Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Can Bardakçı. Bugün sizlere iPhone 13 ve iPhone 13 Pro'yu tanıtacağım. Bunları Apple'ın kendi sitesinden ön siparişle aldık 24 Eylül'de. Bugün ayın 1'i, yani 1 Ekim. Teslimatta da 1 Ekim gözüküyordu. 1 Ekim'de geldi. iPhone 13'ümüz gece yarısı renginde, siyah yani. 256 GB 13.000 TL'ye aldık. iPhone 13 Pro'muz da gold renkte 256 GB o da, bunu da 17.000 liraya aldık. Şimdi bunların kutu açışlarını ve tanıtımını yapacağım ben size. Hangisi? Sanırım şu gold'tu. Şu siyahtı. Önce iPhone 13'ten başlayalım. Yanlış değilse tabii ki de. Şimdi şuradan açalım. Bunları Türkiye'den aldık, Apple'ın kendi sitesinden. Ön siparişle. Tabii açabilirsek. Öyle bir kapatmışlar ki. Gerçekten evet, şuradan açıyoruz. Evet, bu gold'umuz sanırım. Şöyle. Kutuları böyle geliyor. Şimdi bir de iPhone 13 siyahı açıyorum. Evet, bu da iPhone 13'ümüz. Birisi 13 Pro, birisi 13. Şöyle koyalım. Farklarını anlamanız için de iPhone 7 Plus ve iPhone 11'imiz var burada da. Kutuları böyle. Kutuların içinden çıkanları açalım önce. Şöyle açıyorum. Evet. Kutularımızdan bunlar boş. Tamamdır. Bunları geçiyorum. Şunları şöyle koyalım. Şimdi iPhone 13 açalım önce. Bu gece yarısı rengi. Şöyle yakın çekim alırsam buradan. Eski jelatinli gelmiyor artık eskisi gibi bunlar. Şuradan şöyle çekiyoruz. Ve açıyoruz. Ha, bir de burada var aynı şekilde. Evet. Şöyle beyaz yerde çek istersen. Bu iPhone 13'ümüz. Şöyle şurasını da açayım. Evet. Şöyle. Bunu şöyle bir tutalım önce. İçinden şarj kablosu çıkıyor. Etiketleri ve iğnesi çıkıyor. Başka da bir şeyimiz yok. Bunları yerleştirelim. Şimdi iPhone 13 Pro'yu açıyorum. Yine aynı şekilde.
Jelatinli gelmiyor eskisi gibi. Şunu çıkartıyorum. Alttakini de. Sonra telefon zaten ters bir şekilde çıkacak. Oo, bu gayet güzelmiş. <laughs> Keşke bundan mı alsaydık? Evet, farkları. Pro biraz daha mı büyük? Aynı mı? Aynı. Çünkü beyaz yerde çekelim. Şöyle göstereyim. Etiketini açayım. iPhone 13 ve iPhone 13 Pro'muz ikisi de 256 GB. Şöyle önden de çekelim. Yandan önce. Gold çok hoşuma gitti. Çok güzel. Evet. Gerçekten güzel yapmışlar. Bir de farklarını anlamanız için şuradan iPhone 11'i getireyim. Şöyle. Bunda tabi ekran koruma kılıfı var. Şöyle ters çevireyim orada. Şöyle çekersen. Bir de iPhone 7 Plus'ımız var. Bu benim amiral gemim. 5 senedir bunu kullanıyorum. Gold'u çok güzel yapmışlar. Pro'nun Gold'u acayip güzel arkadaşlar. Şöyle tekrar bir poz vereyim sizlere bunlarla. Evet arkadaşlar, iPhone 13'ümüz ve iPhone 13 Pro'muz. Şimdi bunlar şarjla mı geliyor diye bakıyoruz. İkisini de açıyorum. Açılıyor mu yani ona bakacağım. Evet, ikisi de açıldı. Ekranları geldi. Şarjla mı geliyor ona da bakalım. Alacaksanız Gold alın arkadaşlar. Mükemmel yapmışlar Gold'u. Sakın gece siyah almayın. Şimdi şöyle çevireyim. Tekrar bir bakın isterseniz. Şöyle yaptım. Evet, şarjları da %70 civarında geliyor. Şunun dilini Türkçe yapıyoruz şuradan. Ters olduğu için göremedim. Türkçe. Şunu da Türkçe yapıyorum. Bunda neden Türkçe yok? En üstteydi az önce Türkçemiz. Heh, tamam. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.